Evet, çizimleri yapan öğrencimiz Selma Hanım. Nasıl, beğendin mi usta?
Çok güzel fikirleri var.
Teşekkür ederim.
Yeni gibi değil. Bir aşinalığın var.
Var. Biraz Setrak ustamdan, biraz Mihran'dan.
En iyilerin yanında durmuşsunuz.
Öyle.
Selma Hanım artık bizimle çalışacak. Tabii henüz kabul etmedi ama. Mihran,
Cihangir.
gelsene.
Yok. Biraz konuşalım mı?
Olur. Affedersiniz. Hayırdır Mihran, bir şey mi oldu?
Cihangir, ben buraya sana teşekkür etmeye geldim.
Anlamadım.
Herkesin bana sırt çevirdiği en zor zamanımda bana iş verdin. Sağ ol.
Lafı mı olur?
Bir yola girdik, evet. Ama bazı yollar kısa sürüyor.
Mihran, dünkü olanlardan bahsediyorsan...
Selma ile bizim hikayemiz başka. Eski bir hikaye, derin bir hikaye. Benim tadım kaçtı. Ben çalışmak istemiyorum. O halde de sana bir faydam yok.
İstemiyor musun?
İstemiyorum.
Mihran, biz burada iş yapıyoruz.
İş yapıyoruz, biliyorum, farkındayım. Ama bu benim için işten biraz fazla. Daha duygusal.
Ayrılıyorsun.
Ayrılıyorum.
Eminsin.
Eminim. Eyvallah.
Ne demek ayrıldım?
Abi ayrıldım söyledim ya.
Abicim Cihangir'le anlaşamıyoruz dedin. Ayrılacağım mı dedin?
Ne yapsaydım Ato? Beni biliyorsun. Ya ayrılacaktım ya birbirimize girecektik.
Ah be teyzeoğlu yani tamam sen nasıl istersen de. Ne yapacaksın şimdi?
Kendi işimi.
Kendi işini mi? Kimle?
Selma ile.
Selma mı? Selma'nın bundan haberi var mı?
Var, haberi var söyledim. Ama daha cevap vermedi.
Mihran, o...
Biliyorum abi, biliyorum. Dükkanın kirasını Cihangir ödüyordu, biliyorum.
Abicim o dükkanın kirası senin hatırına ödeniyordu. Ödenmezse de canın sağ olsun. O değil. Selma gelecek mi? Emin misin?